Bir konuya daha değinmek istiyorum ben. Bu konuda oldukça önemli. Geçen hafta belki takip ettiniz. Terörle mücadele sırasında yaralanıp gazi sayılmayan 20 bine yakın yurttaşımız var. Özellikle dernekleri var. Terörle mücadele sırasında yaralanıp gazi sayılmayanlar derneği var. Dernek yöneticileri, değerli başkanı, üyeleri, 20 bin kişiyi temsil ettikleri ve ciddi bir mağduriyet yaşadıklarına dair sorunlarını Sayın Genel Başkanımız geçen hafta grup toplantımızda Salı günü çok geniş ve detaylı şekilde bu sorunu gündeme getirdi. Gazilerimizi bizzat dinleyen, onların sözlü ve yazılı bilgi notlarını, taleplerini teslim alan Genel Başkanımız. Ben de bu görüşmeye bizzat bulundum. Dernek başkanı ve yöneticileri, gazi sayılmayan, terörle mücadele sırasında yaralanıp gazi sayılmayanlar Derneği başkanı ve yöneticileri sorunlarını anlattılar. Özellikle yazılı bir bilgi notu verdiler Genel Başkanımıza. Sözlü olarak da talepleri, mağduriyetlerini dile getirdiler. Genel Başkanımız da grup toplantısında çok ciddi ve detaylı bir şekilde bu sorunun çözmemiz gerektiğini konusunda bir değerlendirme yaptı. Değerlendirme yaptığının hemen ertesinde Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanı Derya Yanık sosyal medya üzerinden Genel Başkanımıza yanıt verdi. Sayın Bakan Derya Yanık, gazilerimizi ve temsilcilerini dinlemek ve çözüm üretmek yerine Genel Başkanımıza yönelik bir tweet paylaşımı, bir tweet serisi paylaşımında bulundu. İşte özünde de şunu söylüyor. Çarpıtma ve manipüle etme şeklinde bir cevap verme telaşı içerisinde Sayın Bakan. Bu paylaşımıyla gazilerimizin taleplerinin gerçeği yansıtmadığını ifade ediyor. Şu tweet'i söylemiş, şu şekilde yazmış. CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu günlük manipülasyon kotasını bugün şehit yakınlarımız ve gazilerimizle ilgili doldurmuş. Onlar çarpıtmaktan yılmıyorsa biz de anlatmaktan yılmıyoruz diye tweet paylaşımları yapmış Sayın Yanık. Ancak Sayın Bakan, Genel Başkanımız Kemal Kılıçdaroğlu sizin randevu vermediğiniz, aylarca terörle mücadelede yaralanıp gazi sayılmayanlar Derneği Başkanı, üyelerinin taleplerine, randevu taleplerine cevap vermeyen Sayın Bakan, sizin yok saydığınız ve sorunlarını dahi bilmediğiniz gazilerimizi Genel Başkanımız dinledi. Notlarını aldı, bilgi notlarını, taleplerini gündeme getirdi grup toplantımızda. Ve bu sorunu mutlaka çözeceğimizi, çözmek için meclis gündemine getirecek olan tüm kanun tekliflerimize destek olacağımızı söyledi Genel Başkanımız.
Buradan Sayın Derya Yanık'a, Bakan Derya Yanık'a ben bir kez daha seslenerek sizin göreviniz halkın sorunlarını ve özellikle de gazilerimizin sorunlarını gündeme getirenlere manipüle ediyor, çarpıtıyor diyerek cevap yetiştirmek değil Sayın Bakan. Sizin göreviniz bu sorunlara çözüm üretmektir. Eğer siz ortada bir çarpıtma, manipülasyon olduğunu düşünüyorsanız Sayın Bakan, terörle mücadele sırasında yaralanıp Gazi Sayılmayanlar Derneği'ni gelin birlikte ziyaret edelim. Ya da siz çok hızlı bir şekilde bu derneğe, başkanına, üyelerine, ki sizlere randevu talepleri de var, randevu taleplerine cevap verin ve gerçekten kim doğruları çarpıtıyor, kim doğruları söylüyor birlikte görelim. Ben Sayın Bakan'a buradan sesleniyorum. Terörle mücadele sırasında yaralanıp, ama şöyle bir durum da oldu. Terörle mücadele sırasında yaralanıp Gazi Sayılmayanlar Derneği ve çok değerli gazilerimiz Sayın Derya Yanık'ın, Sayın Bakan'ın Twitter'daki paylaşımlarına gerekli cevabı verdiler. Ve her biri Sayın Yanık'ın paylaşmış olduğu manipüle etmek, çarpıtmakla ilgili tweetini alıntılayarak, cevap yazarak şu paylaşımda bulundular. Sayın Bakan, Sayın Kılıçdaroğlu doğru söylüyor şeklinde gerekli cevabı zaten Sayın Bakan'a vermiş oldular. Ben bu konuyu da paylaşmak istedim. Önemli bir konu. Gazilerimizin, gazi ve şehitler arasındaki ayrımcılığın ve büyük bir mağduriyet var. Ve bu mağduriyetle ilgili kanun tekliflerimiz de var. Birçok farklı siyasi parti grupları da kanun teklifleri verdiler. Biz bu kanun tekliflerinin gündeme alınıp hep birlikte gazi sayılmayan vatandaşlarımızın, ayrımcılığa uğrayan gazilerimizin, şehit yakınlarımızın haklarının bir an evvel meclis olarak, yasama organı olarak yerine getirmemiz gerektiğini düşünüyoruz. Ancak Sayın Bakan bu gerçekliği yok sayıp kendince manipüle yapmak, çarpıtmak gibi gündemi değiştiren ve sorunu yok sayan bir yaklaşım içerisinde ve bir cevap yetiştirme telaşı içerisinde. Ben buradan Sayın Bakan'a da tekrar cevap vermek istedim.